Herkese merhabalar. Size çok güzel bir haberle geldim bugün. 4 Haziran Perşembe günü sizler ile Zoom'da buluşuyoruz. Tüp bebek tedavisi, hekim ve merkez seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Hepsini konuşacağız. Karşılıklı konuşabilmek adına kontenjanı 10 kişiyle sınırlı tuttum. O yüzden bu 10 kişiden biri olmak istiyorsanız Instagram'daki söyleşi postuma sizleri bekliyorum. Ayrıca mesajlarınızı da. Benim hakkımda artık biraz bilgi sahibiyseniz tüp bebek tedavisinden önce doğurganlığınızı engelleyen neden nedir? Ve tedaviden önce bu nedenin ortadan kaldırılması için yapılabilecekler nelerdir? Sizleri bu yönde yüreklendirmeye ve sorular sormanızı sağlamaya çalıştığımı artık birçoğunuz biliyorsunuz. Herkesin bu yolda öğrenebileceği basit adımlar var. Mesela arabayla bir adrese doğru yola çıktınız. Çoğu zaman hedefe en yakın rotayı oluşturmak için Yandex ya da Google Maps'i kullanıyorsunuz, değil mi? Yolda bir kaza ya da çalışma olduğunda ise size farklı bir rota belirleyecektir. Doğurganlık yolculuğunu da bu şekilde düşünmelisiniz. Bunun sonu bilinmeyen bir yolculuk olarak düşünmektense hedefe yönelik, doğurganlığa yönelik, öngörülebilen farklı rotalar içeren bir yol denmesini tercih ederim. Ve tüp bebek yaptırmaya karar verdiyseniz size bütün bu rotaları bulmanızı sağlamaya çalışacağım. Pratik olmaya çalışıyorum çünkü hepinizin bebeğinize ulaşmak için az aşamalı bir yoldan geçmesini ve bir an önce gebe kalmasını istiyorum. O yüzden herkesin öncelikle kişiye özel tüp bebek tedavi planını nasıl oluşturur bunu anlatacağım. O zaman ilk olarak tanı almakla, yani teşhis konmasıyla başlayalım. Kimsenin tedavisi bir başkasınınkiyle karşılaştırılmamalı. Aynı yaşta dahi olsa beklentiler bile farklıdır. Sadece tek bir çocuk isteyen çiftler ya da tedavisinde yüksek doz ilaç almak istemeyen kadınlar olabilir. O yüzden tedaviniz başlamadan önce endişe duyduğunuz şeyle ilgili tam olarak ne hissettiğinizi söylemeniz gerekir. Ve sonra size diğer videolarda sıklıkla söylediğim aşamaya geçebilirsiniz. Tüpleriniz, rahiminiz, sperm parametreleriniz, hormonlarınız ve genetik profiliniz. Doğurganlığınız hakkında daha fazla bilgi edinin. Bir önceki videoda sizinle paylaşmıştım. Gebe kalmaya çalışmak teriminin yenilgi cümlesi olduğunu, bunun yerine size gebe kalmak için bir hazırlık döneminden geçtiğinizi düşünmenin faydası olacağını söylemiştim. İşte bu hazırlık dönemiyle tüp bebek tedavisi arasında yapacağınız birçok şey olabilir. Sorunun kökenine inmek gibi. Evet, sperm sayısı 1 milyon ise bu sayıyla doğal yollarla gebe kalabilirsiniz diyemem. Belli başlı noktalarda tüp bebek kesin çözüm, inkar etmek zaman kaybı olur. Ama vitamin eksiklikleriniz ya da tiroid problemleriniz mi var? Ki çoğu zaman bu yüzden doğurganlık sorunları doğabilir. Sadece takviye alarak değil, bu sorunun kaynağına odaklanma şansınızın olmasını istiyorum. Ya da bu konuya bu şekilde eğilebilen bir uzman bulmanızı.
Sonra bu hazırlık sürecinde beslenme ve sağlıklı yeme alışkanlıkları konusunu çözdünüz mü? Lütfen, arkadaşım haftada 3 fast food yiyordu ama gebe kaldı düşüncesiyle baştan yenilmeyin. Doğurganlığı ve büyüyen bir fetüsü canlı doğum için anne sağlığını destekleyecek doğum öncesi bazı beslenme rutinleri vardır. Gerekiyorsa destek alın. Bir başka konu ise bunun yeterince konuşulduğunu düşünmüyorum. Çift olarak birbirinizle bağınızı güçlendirmek için biraz zaman ayırın. Sadece tüp bebek değil, doğurganlık yolculuğu ilişkilere duygusal bir zarar verebilir. Birlikte kaliteli bir zaman geçirdiğinizden, birbirinize karşı nazik olduğunuzdan ve ilişkinizin en başında birlikte mutluluğu nasıl bulduğunuzu hatırlayın. Bu yolculuk beklenenden daha uzun veya zorlu olabilir. Evet, yani konumuza dönersek tanınızı anlayamıyorsanız, neden tüp bebek yaptırdığınıza dair bir cevap alamıyorsanız gidin ikinci hatta üçüncü bir hekim görüşü alın. Ve evet, farkındayız değil mi artık? Sosyal medya var. Gerçekten sağlıklı beslenen kişilerin vücutları bir yana sahip oldukları ışıklarının sanki içten geldiğini siz de görmüyor musunuz? Arkadaşım şu kadar kiloydu, 3 çocuk doğurdu meselesine dönmeyelim. Unutmayın, siz doğurganlık planınızı oluşturmak için bu videodasınız. Bu bir gerçek. Doğurganlığınız, hatta genel sağlığınız için beslenme ve aktif olmak olayın çok büyük bir kısmını oluşturuyor. Sizleri ovülasyon ve gebelik testleri içinde otururken bulmak istemiyorum. Asıl şimdi aktif olmak için, sağlıklı bir BMI'ye sahip olmak için gerçek bir nedeniniz var. BMI'nizi 19 ile 24-26 değerleri arasında tutmalısınız. Hekiminizle BMI'nizin yumurta kaynağınızı nasıl etkilediği hakkında konuşun ve sperm, sağlıklı bir embriyo elde etmek istiyorsanız erkeğin üreme sağlığının büyük önem taşıdığını bildiğinizi varsayıyorum. Sağlıklı beslenmenin sperm sağlığını, testosteron seviyelerini ve genel olarak kalitesini etkilediğini bilmelisiniz. Her geçen gün çift olarak doğum öncesi sağlığın ele alınması ile ilgili bir sürü yeni şey öğreniyoruz. Çift olarak ele alınması gereken bir başka şey ise genetik profiliniz. Tam bir genetik profil testinden geçmelisiniz. Bu testler üreme genlerini de içeriyor. Eşinizle ortak genetik tarama yaptırdığınızda ikinizin de taşıyıcı olabileceği bazı genler tespit edilebilir. Bu da gelecekte başınıza gelebilecek bazı problemleri yaşamadan önceden çözmenizi sağlayacaktır. Bu embriyolara genetik test yaptırmak gerekli demekse ki bir sonraki videomuzda size PGD'yi ayrıntılı anlatıyor olacağım. Sizin durumunuzda yaptırmak doğru olacaktır. Yaşınız, daha önce varsa gebelik kayıplarınız, az önce söylediğim gibi bilinen bir genetik hastalığınız ya da tespit edilen bir genetik taşıyıcılığınız varsa Embriyolara genetik test yaptırmayı düşünebilirsiniz. Bu test nasıl yapılıyor? Öncesinde veya sonuçlar raporlandıktan sonra bu sonuçlar ne anlama geliyor? Hepsini embriyoloğunuzdan veya genetik merkezindeki uzmanlardan soracağınız kilit sorular sayesinde öğrenebilirsiniz. Bu platformu insanlara doğurganlık yolculuğunda değerli bilgileri kullanabilmeleri için paylaşıyorum. Aslında size tampon bilgiler vererek doğurganlığa ne kadar yakın olduğunuzu tahmin etmenizi sağlamaya çalışıyorum. Gebe kalmak ile ilgili bilgilendirilirken doğurganlığın da korunması ile ilgili pek fazla fikir sahibi olamayabiliyorsunuz. Biliyorum zor. Biliyorum en ufak bir negatiflikte kabuğunuza çekilmeye meyilli oluyorsunuz. Ama tüp bebek dahi olsa yaşınızın ne kadar büyük önem taşıdığını aklınızdan çıkarmamalısınız. Zaman geçtikçe nihai sona, sağlıklı bir gebeliğe ulaşmanız zorlaşacaktır. 31 yaşında tüp bebek yaptırıp tek bir sağlıklı embriyo ve gebelik elde edebilmeniz 35 yaşında da elde edeceğiniz anlamına gelmez. İnanın bana, hekiminizle işbirliği içinde ve sürece hakim olduğunuz sürece birçok şeyi kontrol altında tutabilirsiniz. Amaç birden fazla embriyo elde etmekse bu süreç içerisinde hekiminize kaç deneme yapmalısınız veya embriyo transferiniz gerçekleşmeden varsa kalan embriyolarınızla ilgili bilgi sahibi olmanız çok önemlidir. Bunun yanı sıra hekiminiz çok yoğun ve ayrıntılara girmeye zaman bulamıyor olabilir. Bir embriyolog ile iletişim kurmak konusunda yardımcı olmak için buradayım. Mesela embriyonun kalitesini sorduğunuzda aldığınız cevap iyi bir embriyonuz varsa bu bilgi size yetmeyecektir. Derecesi nedir ve nasıl değerlendirilir bilmelisiniz. Daha önceki videomda bahsettiğim gibi embriyoların bir pırlanta olduğunu unutmayın ve verilen değerler ile kalitesi hangi seviyede bunu öğrenebilirsiniz. Dolayısıyla gebe kalmaya ne kadar yakınsınız bu şekilde de tahmin yürütebilirsiniz. Peki bu bütün saydığım konular için cevaplarınızı aldınız. Tedavi planınızı yaptınız, embriyolar oluştu. Siz hazır mısınız? Embriyonuzun büyüyeceği ev ne kadar hazır? Vücudunuzu nasıl sinyaller veriyor? İşte bu noktada yapmanız gereken ruhunuzu beslemek ve stresten uzaklaşmak. Yani zihin beden dengesini nasıl kurabilirsiniz? Bunun çeşitli yollarını birlikte bulabilir ve yolumuzu beraber çizebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca videonun başında söylediğim söyleşiye katılmak için YouTube kanalıma abone olmayı ve beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. İster ilk defa tüp bebek yaptırıyor olun, isterseniz birkaç denemeniz olsun. Hatta tüp bebek tedavisi dışında başka yöntemler deniyor olun. Gelin birlikte biraz tüp bebek, ağırlıklı olarak da hekim ve tüp bebek merkezi seçerken nelere dikkat etmeliyiz konuşalım.
Bana Instagram'dan ya da videonun altına yorum bırakarak katılmak istediğinizi bildirebilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Bir sonraki videomuzda embriyolara genetik test nasıl yapılır, yani PGD yöntemi nedir anlatıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.